Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün sizinle beraber Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Takipçi nasıl arttırılır? Bir yöntemi var ve iki de siteleri var bunların. Ben size bu sefer hem yöntemini hem sistemlerini göstereceğim arkadaşlar. Link var. Ben size bir link veriyorum. O linklere tıklıyorsunuz. Reklamı geç veya devam et kısmına gelip siteye ulaşabiliyorsunuz. Şimdi zaten beraber yapacağız. Bir de şunu söyleyeyim. Toplam yaklaşık 8 site olması lazım. Bu 8 sitenin arkadaşlar ben 2-3 tanesini gösteriyorum. Nedeni ise şu. Videoyu uzatmamak için mantığını anlasanız yeterli zaten. Bu arada bu şeyler, siteler bize sponsor olan siteler gibi bir şeyler. Birkaç tanesi için söylüyorum, bakın hepsi için değil. Birkaç tanesi 1000 tane takipçi olacak. Yorum yapıp abone olan herkese 1000 tane takipçi olacak. Yorum yapıp abone olduktan sonra bir de aşağıda tıklamanız gereken linkler var. Yani yapmanız gerekenler diye yazacağız zaten. Herkese 1000 tane takipçi atılacak. Ondan sonra benimle kesinlikle alakası yok. Bunları siteler yapıyor. Yani sponsorlu gibi bir şey diyeyim ben size. O yüzden bu tür videoların gelmesi için de beğenip kanala abone olursanız iyi olur. Dediğim gibi yapmanız gerekenler çok basit. 40 tane link bırakacağım aşağıya. Onlara tıklayacaksınız. Yoruma katıldım, kanala abone olduktan sonra yoruma katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi ben lafı daha fazla uzatmadan videoya geçeyim. Arkadaşlar açıklama kısmında bunları bulabileceksiniz. Gördüğünüz gibi takipçi kazanan siteler yazmışım. 1000 tane takipçi kazanmak için yapmanız gerekenler bunu link demişim. Biz arkadaşlar eğer ki 1000 tane takipçi, hani bu yapacağınız takipçi hilesinden farklı 1000 tane de takipçi kazanmak istiyorsanız ücretsiz şekilde şu linke tıklıyorsunuz. Bakın aşağıda bırakacağım linke, şuna, aşağıdakine, yani gördüğünüz gibi tıkladık. Bakın karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Bak burayı iyi dinleyin, yapamıyorsunuz sonra laf atıyorsunuz. Şurada diyor ki bak devam et kısmı çıktı. Gördünüz mü? Bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şundan çıkın. Geri gelin, sizi sayfayı açacak zaten. Heh. Bakın yapmanız gerekenler burada arkadaşlar. Görüyorsunuz 1000 takipçi için yapman gerekenler kanala abone olmak. İkinci de şu linkleri arkadaşlar tıklayıp bakın örnek kopyalayın buradan. Bakın nasıl yapılacağını gösteriyorum size. Kopyaladım rastgele. Geldim şimdi buraya yapıştıracağım. Olay bundan ibaret arkadaşlar bakın. Yapıştır ve adrese git dedim. Yine devam et diyeceğim. Bizi siteye attıktan sonra bu kadar arkadaşlar şimdi bakın. Devam et diyeceğiz. Geri geleceğiz. Bitti. Yapmamız gerekenler bu kadardı arkadaşlar. Diğerlerine de aynısını yapacaksınız. 40 tane böyle yaptıktan sonra katılımınız onaylanacak. Yani yoruma da katılıyorum yazmanız lazım. Eğer ki bunlara tıklamazsanız sizin sistemde gözükecek ve takipçiniz atılmayacaktır. Lütfen bunları da göz önünde bulundurun. Şimdi asıl konumuza gelelim. Sitemize gelelim. Sitemiz gerçekten sağlam çalışan bir site. Hemen şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar ben bir de takipçi kazanacağınız siteler yazdım. Bununla tıklayacaksınız bir kere. Hemen şöyle göstereyim.
Direkt sizi siteye atacak. Şimdi diyor ki 4 saniye bekleyin. Bekliyorsunuz. Devam et diyorsunuz arkadaşlar. Bu sizi yeni atan sayfadan çıkın bak. Muhakkak buradan çıkın. Çıktık. Geri geldiğimizde zaten siteye girmiş olacağız. Buraya hemen kullanıcı adını ve şifre yazıyorsun arkadaşlar. Bak ben alttan tire Çeto yazdım. Bu benim bildiğiniz üzere takipçi şey yap, yani takipçi kazandım site. Gördüğünüz gibi ne diyor? Müthiş bir profil resminiz var. Bizden fazladan kredi kazandınız diyor. Fazladan kredi de veriyor size. Buraya şifrenizi yazın arkadaşlar. Bir saniye ben yazayım. Arkadaşlar girerken eğer ki telefon numaranız Instagram'a kayıtlıysa sizi teyit etme amaçlı, yani hesabınıza başkası girmesin diye onay kodu istiyor. Hemen ben yazıyorum buradan. 829 450 diyor benim. 9 400 çıktı. Kodu onayla dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siteye attı bizi. Bakın burada bir sürü seçenek var. Takipçi gönder, beğeni gönder, yoruma beğeni gönder, yorum gönder, video izleme gönder, takip bırakanları görme. Arkadaşlar bu uygulama gerçekten diğerlerine göre farklı, fazla artısı var, eksisi yok yani. Hemen şöyle takipçi gönder diyelim biz. Bakın bizim kredimiz şu an 25 krediymiş. Bu krediler 2 saatte bir yenileniyor diyor. Bazen yarım saatte bir yenilendiği de oluyor. Siz deneyin muhakkak. Hemen deneyelim arkadaşlar. Ben alttan Çeto dedim. Kullanıcı ara dedim. Gördüğünüz gibi benim hesabım çıktı. Buraya 25 tane yazmak yerine ben 20 tane yazayım. Site düzgün çalışıyor ama ben deneme amaçlı şu an size gösterme amaçlı böyle gösteriyorum. Buralarda böyle takipçiler gönderiliyor derken biraz beklersiniz. Ya 30 saniye falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler gelmeye başladı. Zaten site de söylüyor kaç tane takipçi gönderdiğini. Oradan da göreceğiz. Bekliyorum ben şu an. Bakın devam ediyor arkadaşlar gelmeye, gördüğünüz gibi.
Hala geliyor. Beklerseniz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şu an hani ben videoyu uzatmak istemiyorum aslında ama bekliyorum şu an. Yani siz de görün, ondan sonra inanmıyorsunuz. Kanıtlı bir şekilde göstereyim ki. Hemen yenileyelim sayfayı. Pardon, yenileyelim sayfayı şuradan. Arkadaşlar 20 tanesini de yollamış. 5 kredimiz var. 5'ini daha kullanabiliyoruz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz buradan. Beğeni falan da yapabilirsiniz. Ben yani olayın mantığını anlatmaya çalıştım size. Site bu. Siz de giriş yaparsınız aşağıdaki linkten. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, kanala abone olun arkadaşlar, yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buraya da göstermiş olayım da gördüğünüz gibi burada da geldiğine dair kanıt.
Arkadaşlar diğer sitelere girmek için yine benim aşağıda link, yani ben bir link bıraktıktan sonra, bu linki bıraktıktan sonra 9 tane site çıkacak karşınıza. Atıyorum, tıkladık şimdi buna. Devam et diyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Sizi takipçi sitelerinin olduğu bölüme aktaracak. Gördüğünüz gibi 8 tane site var. Ben rastgele ikinci siteyi açıyorum buradan. Zaten bir tanesini gösterdim az önce. Kopyala dedim. Safari'ye geldim. Şöyle yapayım. Buraya yapıştır ve adrese git dedim. Yönlendirmeniz kısa sürede içinde hazır olacak diyor. Şuradaki devam et kısmına basıyorsunuz. Sonra bir sayfaya atıyor. Buradan çıkıyorsunuz, geri gel. Arkadaşlar siteye işte giriş yaptıktan sonra telefon numaranıza bir kod geliyor. Bakın şunun gibi. Şifrenizi kullanıcı adına yazdıktan sonra bunu oraya giriyorsunuz. Sonra sizi siteye atıyor otomatikmen. Burada takipçi gönder, yorum gönder, beğeni gönder diyor. Takipçi göndere basacaksınız. Buradan kullanıcı adınızı yazacaksınız arkadaşlar. Ben alttan tire Çeto yazdım. Kullanıcıyı bul dedim. Buraya 100 yazıyorum. Ve tek tek geliyor arkadaşlar. Yani 5 5 de olsa, 10 10 de olsa, 100 100 de olsa geliyor. Bakın gördüğünüz gibi gelmeye başladı. Seni takip etmeye başladı diyor. Gördüğünüz gibi böyle. Daha 97 tane kredimiz var ama tekrar 10 tane gönderim başlat diyelim.
Bu arada arkadaşlar az önce kayıt almadı ya. Onu şey göstereyim şuradan. Bir saniye çıkıp yine göstereceğim. Gönderim başlat dedik ya. Bu siteye nasıl giriş yapılır? O arada kayıt almamış. Onu fark ettim şu an. Onu tekrar yenileyeceğim. Yani nasıl kayıt alınır onu göstereceğim. Giriş yapılır pardon. Gördüğünüz gibi bizim burada 97 tane hakkımız var. Yazın işte buraya 97 tane, 100 tane. Artık o siteye yolluyor. 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50. Yani 1, 2, 3 öyle öyle yolluyor arkadaşlar. Bu zamanla alakalı bir şey. Yani bir anda gönderemiyor bazen. Bazen de bir anda da gönderebiliyor. Değişiyor. Bak mesela şu an göndermedi. Hiç gönderim başlat deyin. Yani sürekli gelecek arkadaşlar siz böyle yaptıkça. Bütün sitelerin mantığı aynı zaten. Ben size iki tane göstermiş oldum şu an. Hemen ben buradan çıkayım. Nasıl giriş yapılır onu göstereyim. Buraya Instagram'da giriş yap diyorsunuz. Kullanıcı adı şifreyi yazdıktan sonra bahsettiğim olay, hani mesaj geliyor dedim ya arkadaşlar. Bu arada kayıt alıyor mu yine yani? Yine almıyor sanırım. Heh, alıyormuş. Buraya bahsettiğim olay, yani siz misiniz değil misiniz, hesabınıza başkası girmemesi için kod yolluyor. O kodu internete girdikten sonra yapmanız gereken bu kadar yani. Çok basit bir işlem. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.